Herkese selam. Birazcık tipim kaymış olabilir. Ee, bugün neler yaptığımdan bahsetmek istiyorum. Aslında şöyle, sabahları altı, altı buçuk gibi kalkıyorum. Öğlen üçe kadar ders yapıyorum. Ve üçten sonra işe gidiyorum. Akşam on gibi geri çıkıyorum. Bu düzene ben de aslında biraz alışmaya çalışıyorum. Çok zor olsa da her sabah bunu yapmakla uğraşıyorum. Bazen yapamıyorum, bazen kalkamıyorum, bazen direkt işe gidiyorum, ders çalışamıyorum. Ama bugün yaptım. Video çekmek istedim. Ayrıca de e, bir kamp başlatıp bu şekilde videolar çekmeyi düşünüyorum. Belki ben de hırslanır, daha çok çalışırım diye düşündüm. Öyle günler böyle geçiyor. Ne olduğunu ben de anlamıyorum. Bir anda akşam oluyor, bir anda işe gidiyorum, bir anda işten geliyorum. Buna alışmaya çalışıyorum. Bugün de böyle oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim.